Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş bir oya modeli çalışacağız. Instagram'da minyatür gül kraliçesinin çalıştığı bir model. Umarım resme göre yapabilmişimdir. Arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Başka bir arkadaşım da istemişti bunu Almanya'dan. Onun için anlatmak istedim sizlere. Mavi ipim var. Mavi ipim İpekçi'de de marka 261'miş. Koyu mavi ipim Oyalı markanın. Farklı markaları kullanıyorum arkadaşlar, elimde olan diyeyim. Ki yani aynı şey olduğunu göstermek için 4 katlı hepsi. Sarı ipim var ve bir de beyaz ipim var. Şimdi oyamızın yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ara suyunun bir kısmını çalıştım bu şekilde ben sizler için. Şimdi araya dal kısmını çalışayım. Ondan sonra tekrar ara suyu çalışacağım sizlere. Şimdi dalımızı yapmak için yeşil ipimi aldım arkadaşlar ben. Esnettim güzelce çalışmadan önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bırakıyorum. 8.'ye ipimi bağladım. Sonra arada ipi tutarak 9.'ya geçiyorum. Şimdi buraya 4 tane zürafa yapacağım. Evet, şimdi dördüncüyü de yapıyorum. Ara ipimi geriye getiriyorum. Gözlemeli ilmek çalışıyoruz. Şimdi hepsine birer kere batıyorum. O zaman 3 tane zürafam kalır. 3. Daha sonra ipimi tekrar geriye getireceğim. Aynı yere batarak 1, 2 tane zürafa yapıyorum. Daha sonra ipimi yine geriye getiriyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum.
Daha sonra ikinci zürafama geçerken yine bir tane zürafa yapıyorum. Aynı yere batıp bir zürafa daha yapıyorum. Böylelikle 3 zürafaya arttırmış oldum. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Arttırmamı yapıyorum. İçine batarak. Sonra ikinci zürafaya geçiyorum. Ve son zürafama geçip arttırıyorum. Şimdi 4 tane zürafam olacak burada. Şimdi bir sıra daha arttıracağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, 5 tane zürafamı oluşturdum. Şimdi ipimi geriye getiriyorum yine. Burada aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum. Yani zürafamın biraz büyüğü. Daha sonra ikinci zürafama geçiyorum. Diğer zürafamı 3, 4 tane zürafa yapıyorum. Bu tarafta arttırmıyorum artık. Şimdi tekrar ipimi pırpırdan sonraki ilk zürafaya getiriyorum. Aynı yere batıp pırpırımı yapıyorum. Sonra eksiltiyorum. Bu şekilde bir tane zürafa kalana kadar çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane zürafa kalana kadar çalıştım. Ve o zürafanın üzerine de geri geliyorum. Ve burayı da bir tane pırpır yaparak yaprağımı tamamlıyorum. Şimdi ortadaki zürafaya geçiyorum.
İçine bir tane zürafa yapıyorum. Ve onun içine tekrar geriye geliyorum. Aynı yere batıp yine bir zürafa yapıyorum. Bir içine bir zürafa. Sonra onun üzerine tekrar geriye geliyorum. Yine bir tane zürafa yapıyorum. Yine 5 tane yapacağım. 3 oldu. 4 ve beşincisi. Evet. Şimdi 5 tane yaptıktan sonra yine zürafamın içine geriye geliyorum. Bu son zürafamın üzerine 6 tane zürafa yapıyorum. Çok mu yaklaştım kameraya? 2, 3, 4, 5 ve altıncısı. Şimdi 6 tane zürafayı yaptıktan sonra şu şekilde döndürüyorum işimi, katlıyorum diyeyim. Ve ilk zürafama batarken araya bir zürafa yapıyorum. Bir boru oluşturacağım buraya. Şimdi ikinci zürafama geçiyorum. Sonrakine bu şekilde hepsine birer kere batarak borumu yapmış oluyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen ikinci sıra bitti. Üçüncü sıraya geçiyorum. Alttan yukarıya çıktığım ilmeğime batarak. Bakın borum oluştu. İki sıra daha bu şekilde çalışacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi 4 sırayı yaptıktan sonra biraz paylı olarak kesiyorum ipimi. Daha sonra hemen aynı göze bir tane daha, bunun aynısından bir tane daha çalışacağım ortadaki göze. Evet arkadaşlar, bir tane daha yaptıktan sonra ters çeviriyorum işimi. Son zürafama diğer yaprağımın aynısını çalışacağım ama buradaki son zürafanın üzerine ters tarafından çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi dal kısmımızı bu şekilde çalıştıktan sonra ara kısmını da göstereyim. 3, 6, 7, 8, 9. 8.'ye bağlayacaktım değil mi? 8.'ye ipimi bağlıyorum. Sonra buradan hemen ipimi kesiyorum. Burada yürütmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü diğerleriyle aynı olması gerekiyor. Altta ip olmaması lazım. Şimdi buraya yandaki zürafaya geçip 1, 2, 3 tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra tekrar ipimi geriye getiriyorum. Yaprakta yaptığımın aynısını yapacağım arkadaşlar. Pırpır, 2 zürafa. Sonra pırpır bir zürafa ve şu kısmını yapıp aşağı ineceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalıştıktan sonra yandaki zürafaya ipimi uzatarak iniyorum. Yine aynı şekilde istediğiniz kadar çalışabilirsiniz bunlardan. Evet arkadaşlar, ben sizler için 3 tane çalıştım. Daha sonra üstlerinin yapılışını da göstereceğim. Şimdi çiçeğimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipimi aldım çiçek kısmını yapmak için. Diğer yeşilin üzerine getiriyorum. İkisini üst üste. Yandaki zürafaya batıyorum. Niye? Altta bir yukarıya çıkarken yaptığım zürafam vardı. Onu eksiltiyorum burada. Daha sonra yine aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum. Daha sonra onun üzerine geriye doğru, yukarıya doğru çıkıyorum. Sonra yine aynı yere aşağıya iniyorum.
İpimin boyunu bu şekilde ayarlıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Aynı boyda olmasına dikkat edeceğim. Şuradaki iplerimi de keseyim artık. Takılmasın elime. Daha sonra tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum ve aşağıya iniyorum. 3 tane düğümüm oluyor yukarıda. Evet, bu şekilde yaprağımı tamamlıyorum. Sonra yandaki zürafanın içine geçiyorum. Aynı yapraktan 6 tane çalışıyorum yan yana arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 6 tane yaprağımı çalıştım bu şekilde ve ilk başladığım yere de geçerek bitiriyorum. Şimdi açık mavi ipimi aldım arkadaşlar. Son bittiğim yerden başlamıyorum özellikle ben. Bir sonrakinden başladım. Düğümümü atıyorum. Sıktıktan sonra ipimin fazlalığını kesiyorum buradan. Daha sonra tam dibine battım beyazın. Yukarıya çıkıyorum. İlk pırpırımın içine battım. Sonraki araya geçiyorum. Daha sonraki araya, zürafa görüntüsü olan yerlere ve son aşağıya indiğim ipin içine de batıyorum ve tekrar aşağıya iniyorum. Evet, bu şekilde bütün yaprakların etrafını dolanacağım. Şimdi tekrar diğer yaprağıma geçiyorum. Onun etrafında dolanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son yaprağımızı da aynı şekilde yaptıktan sonra yine başladığım yere geçip bitiriyorum. Şimdi koyu mavi ipimi alıyorum. Aynı şekilde Bağlıyorum alttan. Yine açık maviye batıyorum ilk önce. Sonra yine açık mavi zürafalara batarak, yani şu aşağı indiğime batıyorum, öyle söyleyeyim. Diğerlerine de aynı şekilde batıp aşağıya ineceğim yine. Evet, tam dibe iniyorum yine. Diğer yaprağıma geçiyorum. Bu şekilde koyu maviden de aynı şekilde dolanıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz. Şimdi tohum kısmına geldik. Tohumumuzu yapmak için elimizde bir halka yapıyoruz. Başlangıç düğümümüzü atıyoruz. Bunun içine bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Bir daha 9 tane pırpır yapacağım buraya. Şimdi 9 tane pırpır yaptım. 3, 6, 10 tane olmuş maalesef. Şimdi yukarıya dönüyorum. İlk zürafaya batıyorum. Sonrakine geçiyorum. Bu şekilde başa kadar çalışıyorum. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane, 9 taneymiş, yanlış saymışım demin. Şimdi ilk araya ipimi bağladım. Sonra sarı ipimi de kesiyorum buradan. Şimdi bunun içine 2, 3 tane zürafa yapıyorum. Sonra yandaki zürafaya geçerken bir zürafa, yine 3 tane, hepsinin içini bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde sarılarımı tamamladım. Yeşilin olduğu taraftan kıvırıyorum. Bir dikiş atıyorum. Tekrar bu şekilde kıvırarak dikiyorum ve şekil veriyorum.
Tekrar kıvırıp evet, dikme işlemini tamamlıyorum. Sonra alt kısmı sıkıştırıp ipimle aşağıya iniyorum. Buradaki ipimi kesiyorum. Şimdi çiçeğimi aldım. Kökün içinden geçiriyorum. Alt kısmından çıkartıyorum. Ortaya güzelce yerleştiriyorum. Daha sonra bir tane düğüm atıyorum buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çiçeğimi tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi bu şekilde tamamladıktan sonra isterseniz aynısını buraya yapabilirsiniz ama ben buraya tomurcuk yapacağım. Yine yandaki zürafaya batarak ikisini bağlıyorum. Daha sonra bir kere daha battıktan sonra ipleri kesiyorum yandaki zürafaya geçerek. Şimdi iki sıra altı zürafayı maviyle devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi altı zürafayı iki sıra çalıştım. Bir sonraki zürafayı atlıyorum. Daha sonra bir tane daha atlıyorum. Öbürkü zürafaya geçiyorum. Yine atlayıp bir sonraki zürafama geçiyorum. 3 tane zürafam kaldı böylelikle. Şimdi bir sıra daha üçlü zürafa yapacağım. Bir sıra daha. Daha zürafalarımı küçülterek.
İyice küçülttüm zürafalarımı ve karşılıklı şu şekilde batarak 3 kere sarıp Evet arkadaşlar, bu şekilde bir çiçek ve bir tomurcuk oluşturmuş oldum. Şimdi şu kısımlarını göstereceğim. Beyazlarını yaptım. Şimdi açık mavileri yapacağım. Dışa doğru alıyorum ipimi. Üzerine atıp düğümümü yapıyorum. Daha sonra aynı yere batarak bir tane minik pırpır yapıyorum. Sonra diğerine geçiyorum. Diğerinin ikincisine. Yine aynı şekilde pırpırımı yapıyorum. Diğerine geçip pırpır yapıyorum. Ve buradan kesiyorum. Şuradan keserken biraz yukarı çektiriyorum. Sonra bu ucu, sonra tekrar hafif yukarı çektirerek ve en sonuncuyu da kesiyorum. Şimdi en tepelere de koyu maviden yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde aralarımızda tamamladıktan sonra çiçeğimizi oluşturuyoruz. Ara modeli, tomurcuğu ve çiçeğiyle güzel bir kombinasyon yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.